Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Kıymetli takipçilerimiz, Darende İlçe Müftülüğümüzce Kurban Bayramı'na özel olarak düzenlenen Bir Soru Bir Cevap programında bugün soruyu ben yanıtlayacağım.
Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Değerli hocam, kurbanlık olarak satın alınan hayvana daha sonra başkaları ortak edilebilir mi?
Hocam, büyükbaş hayvanlar bir kişiden yedi kişiye kadar ortak olarak kurban edilebilir. Böyle bir hayvan yedi kişiye kadar ortak olarak satın alınabileceği gibi alındıktan sonra veya elde bulunan büyükbaş hayvana yedi kişiyi geçmemek kaydıyla başkaları da ortak edilebilir. Bunun için bütün ortakların razı olması gerekir. Ebu Hanife'den bu konuda aksi yönde bir görüş de rivayet edilmektedir. Bu bakımdan ihtilaftan kurtulmak için kurbanlık hayvan alınırken ortakların kesin olarak belirlenmesi daha iyi olacaktır. Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.